Ben PastaMEN. Bugün yanımda ablam var. Onunla beraber Brawl Stars oynayacağız. Bugün her gün farklı video atmaya çalışıyorum artık. Video atmayı seviyorum çünkü. Şimdi hangi karakterle oynasam görevlere bakacağız. Çok da yani şey yok. Tamam, ver bana Piper. Kostüm de çok güzel zaten Piper'da benim. Bakayım map'e. Tamam, on gayet iyi. Bakayım. Tamam, sorun yok. Piper'la oynarız biz. Başla. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ekiple de Brawl Stars gelir. Ne zaman olduğunu bilmiyorum ama ekiple Brawl Stars atabiliriz arkadaşlar. Ekibi beğeniyorsanız yorumlara beğendim, beğenme diyorsanız çarpı atın. Hiç izlenmedi diyor ablam. Evet, haklı. Bir önceki videoya bakın hemen, Minecraft. Ona bakın arkadaşlar. Öyle yani. Ekibi beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmedim yazın. Dışarıda çektik o videoyu zaten, çok soğuktu. İçeriği rahatsız edelim dışarıyla. Şöyle. Tamam, süper. Ben senin yok ya, biz babanın golü pro var. Şunu al şuradan. Tamam, süper. Bunu da öldürdük. Çok iyi oynuyorum ben Piper ya. Uf, neyim ben böyle. Babali Mugoli Pro oyunu. Da Babalı Mugoli Pro oyunu ben. Brawl Stars'ı beğenenler beğeniyorum, beğenmeyenler beğenmiyorum yazsın. Ortaya girdim bak, o kadar Piper. Arada böyle bir talihsizlikler oluyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Hesaplaşma kalk, benim bekle, ultim var. Dal biraz abla bari ya. O kadar da değil aslında. Çok süper. Vur onu sana, vur şuna. Vur şuna. Süper, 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 süper. Hadi, aa, dibime girdi. Abi dibime girdi. Tam sorun yok, ikinci olduk. Öyle bir şey demedim ben. Dibime girdi dedim. Önder, Önder. Önder. Ya abi ya. Arkadaşlar kazanma serisi şeyine bakın. 12. Piper oynanmıyor burada ya. Tamam, yine Babali Mugoli Pro.
Arkadaşlar burada çekilişle yan hesabımı da vermeyi düşünüyorum. Çünkü o hesapta hiç oynamıyorum. Kupası az 9 kupa ama çok güzel karakterler var. Belle var. Leon var. O hesabı çekilişle vereceğim. Videoyu beğenip abone olup yoruma yazın. Çekiliş var. Farklı bir videoda öğreteceğim. Video hesap çok güzel. İsmi İyi Joker. Arkadaşlar o hesabı vereceğim. Sözümüz sözdür bizim. Hiç de yalan atmayız. Mortis de var hesapta. Mortis oynamayı sevenler. Onu da söyleyelim. Burada bir varmış. Süper süper süper. Vur bir tane de ona. Vur vur vur. Süper. Tek arkadaş kim? Allah. Ama o dinozor değil, ekmek arası karakteri. Süperiz ya. Uf babanın golü piroyuz ya. Gördüm. Sana da alıyor. Sen de kaçıyor. Gel oğlum, nereye kaçıyor bu ya? Zaten yine sonunda ölecek. Takım arkadaş da Dynamike alıyor. Maçın başında öldürdüğüm kişi. Sen ultindekiler hiçbir şey yapamıyor. Alakası yok. Mesela sıkıştı, yukarı gitsene. Abi çok delice oynuyorsun şu oyunu. Sıkıştırmıştık ya. Çok kaçıyor oynuyor. Öleceğini de biliyor ama. Sıkıştır alttan, illa oraya gidecek. Evet yere. Vur bir daha, vur bir daha, son kez vur. Süpersin, al yüklerini. Şimdi al al al. Ama güzel oynuyormuş yani, helal olsun. Helal. Şunu. Dediğim gibi unutmayın, çekiliş var. Yorumlara ben yazmayı unutmayın. Leon var. Alamıyoruz şunu. Yalan değil abi, sen benim hesabımı bilmiyorsun. Sıradaki karakter Crow açmasına az kaldı onda zaten. Onu da açarsınız krediyle. Çekilişle vereceğim gerçekten. Çünkü oynamıyorum. Burada Piper mı seçilir ya? Bir tek ben oynayabilirim burada Piper kardeş. Tamam abla. Değil mi? Dur şunlara ya. Allah'ım yarabbim yarabbim. Şuna hemen abla yardım et.
One shot.
Bak şimdi ultime yakalansın artık ya, yakalandı. Yardım. Yardım. Yardım, yardım.
Öldüm ben.
Olsun. Çabuk ölmüşsün ya.
I am guided by the spirits.
Mimim. Mimim dayı gel bakayım. Adam. Skara bak bak. Oh. Bari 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 bari. Ben de Brawl Stars oynamak isteyenler de yoruma yazabilir. Ekibi sevenler de yazabilir. Çekilişe katılacaklar zaten yazsın yani. Çekiliş müthiş müthiş. Değil mi abla? Hesap sen istiyorsun. Sana vermeyeceğim ama. Takipçilerimden vereceğim. Aa, adamsın. O zaman sana da verebiliriz. Neden olmasın? Uf, ultiye bak be. Ne güzel kullandım. Çekilişe ben yaz o zaman yorumlara, sen de olabilirsin. Ben katıldım, abone oldum, like attım. Ben de katılıyorum. Deli benimle uğraşma. Şuna da ultiyi de koy. Ah, atamadım ultiyi. Abla sen onları alabilir misin yükleri? Abla ben öldüm. Çünkü benim yüklerim de. Vur bir tane, vur bir tane ona. Olsun, ikinci olamadık ya. Ona üzüldüm. Çekiliş hesabıma katıldım.
Kötü oynuyorum.
Suyu seçtirecekler illa bana. Ya duvar arkası karakter istiyorum. Bol ateş eden Grom ya. Grom Grom.
Otis mi Surge mü?
Otis. Ben Surge oynanmaz ya. Surge burada oynanmaz. Çok yavaş kalıyor değil mi? Değil mi arkadaşlar? Surge'ü sevenler seviyorum, sevmeyenler sevmiyorum aslında.
Ya Eren yeter ya.
Don't rush the horses.
Ama en önemlisi çekiliş bence sizin için de o. Arkadaşlar çekilişe katılın ve ben katıldım yazın. Zaten büyük bir hesap değiliz. O yüzden rahat birinize çıkacak yani. Yani büyük olsak da büyük hesap. Ama küçük hesabımız herkese daha çok çıkma oranı var bence.
Şu cini alalım. Cin cin. Cancak. Bakın arkadaşlar işte böyle duvar arkası karakterler bu maplerde çok işe yarıyor bak. Saattir bana doğru geliyor. Abla sen de bana yardıma gelmiyorsun öyle mi? Abla bak sıkıştım abla. Abla lütfen abla. Abla ya. Öldü öldü. Git al yükünü al yükünü al, öldü. Vur bir tane. Neyse geri dön. O seni de öldürecek yani. Geri dön geri. Vur bir tane daha, bir tane daha vur.
Aa yüküm
Bir tane daha vur. Ha, tamam. Beni bekle, beni bekle. Dur daha değil. Şimdi al. Şunları ateş ateş ateş. Bu cini öldürseydik bak şu an rahattık ya. Kurul buraya hemen imparator. Görebiliyorsun ama oraya. Darlama beni, darlama bak. Tek darlama. Ha çektik kendine. Pıtı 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 pıtı. Olsun.
Çok kötü mü?
İkinci oyun olduk.
Kaç kişi öldürmüşsün?
Bakmadım. Bir şurada rahat konforlu bir karakter bulamadım kendime ya.
Ne arkadaş?
Ablamın hesabını ben size göstereyim böyle. 12.000 kupa. Böyle bir hesabı var. Otis seçmiş. Kulak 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 kulak. Değil mi?
Bak sizi bir ısırırım.
Energy levels critical.
Bak sizi bir ısırırım. Ben ağzınızı yüzünüzü yerim sizin. Burnunuzun gözünüzü yerim bak.
Allah sana
Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir baskına uğradık. Sadece. Ve birinci olduk bu tur. Fazla çekemedik bu bölüm. Bu tur.
Ne sen
İkimizin sayesinde. Hadi Ender, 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 Ender.
No time, gotta move.
Ultisi vardı. Ulti atsa ikimiz de yoktuk şu an.
Neden öyle
Kim? Ben?
Aynen.
Gitme oraya, gitme oraya. Edgar var. Hay abla aklımda ya.
Energy levels critical.
Ben de öldüm. Git al yüklerimi al bari.
Hayır alamıyorum şey gibi oldu.
Geliyor peşinden.
Nereye sapacağım?
Ama ultiyi yedin sen ha. Dur gelsin gelsin kardeş gelsin. Gelsin bakayım nereye geliyor. Gel sen. Sen nereye geliyorsun lan sen? Nereye geliyorsun oğlum sen? Nereye? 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 Nereye?
Bekle.
Turbo time!
Hadi. Hadi gel. Of, yarım saat bekledik arkadaşlar ablamızı.
Who did that? Turbo time!
Double time. Double time. Ya yine bunlar ya. Gel sen gel. Gel sana gel. Sana gel, sana gel. Oh, sana gel. Gördün mü abla? Bir de bana kötü oynuyor diyorsunuz.
Kaç kişi öldürmüşüz?
Bakmadım. Hadi abla birazdan videoyu kapat bitiririz. 13 dakika olmuş çünkü. Yani çok uzun sürüyor.
Hı.
Yüklenmesi.
Hı hı.
Abla yeter.
Ağlama. Hadi sen artık. Oo, gördün mü bunu söyledi. Ama ben en çok kralın kurtaracağım.
Çok keskin nişancı var ya. Piper, Piper.
Benim falan da bitti.
Piper burada gidiyor galiba. Herkes seçiyor. Kadar ya. Uf. Ama. Sakin.
Evet, iki kişi gitti de ikisini de öldürdüm, yemin ederim.
Sakin soğukkanlılık. Burada soğukkanlı olan kazanır.
Evet, baygınlar maymun beni öldürecek de çok az canım kaldı, ikisini de öldürdüm.
Sen bir de benim şovumu görecektin.
Sen bir sus.
İki kişiyi öldürdüm tek başıma. Soğukkanlı olan kazanır dedim. Öyle bir soğukkanlı oynadım ki. Aklın şaşar. Ama yardım.
Geldim.
Yeni geldim. Geri gelmedik. Geri yeni geldim.
This is just a warm-up, right?
Sıkıştır sıkıştır, süper. Piper ultisini atacak ha. Adam.
Kaç kişi öldürdüm?
Bakmadım.
3.
Ben?
Go, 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 go! Let's go. Come on. Zip, zip.
Son turumuz. Son turumuz. Onu kazanırsak bir tur daha atacağız, hadi bakalım. Ona göre oyna.
Benim iki maç daha kazanmam lazım.
Hadi. Hadi abla ama çok zaman kaybediyoruz ya.
Eren ya göre şeyleri açtım.
Hı, tamam.
Sen açarken o sen konuşurken iyi.
Kızdı arkadaşlar ablam bana biraz. Reis öldü.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Hı. Ben öldüm ben.
Ne yaptın da öldün hemen?
Lan lan. Eşek gibi.
Vallahi ben de öldüm ya.
Eşek gibi gelme. Geliyor geliyor.
You just wouldn't listen.
Son hepsi mali. Ne yapacak şimdi? El Primo.
Ne çok seviyor.
At ultini. Allah ya.
Energy! This is just a warm-up, right?
Bu ne alaka? Bir yüküyle çıkıyor aradan bize. Ulti atarsa ikimiz de naneyiz. Tamam, bir tur daha oynayalım. Son turumuz.
3 kişi öldürmüşüm.
3 kere ölümün olmasın o.
Let's go. Come on. Zip, zip.
Ne yapıyorsun ya?
Son maçımız arkadaşlar. Son maçımız.
Şimdi ben alacağım.
Hayır. Ben alacağım.
Ben sana oynadığımı kalacağım.
Son kez hatırlatıyorum çekilişi. Lütfen ama lütfen çekilişe katılın. Vereceğim diyorum, inanmıyor musunuz?
Ya bir sus ya. Yalan falan yalan.
Ama yalan atma ya. Arkadaşlar hesabımın büyümesini istemeyenler böyle konuşuyor. Hesabımın büyümesini isteyenler çekilişe katılacaklar. Ben hesabı göstereceğim bir sonraki videomuzda. Hesabı zaten short bir video atacağım arkadaşlar. Ona da katılım, ona katılım yazmayın. Bunu yazın hepsini.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Hesabı göstereceğim.
Hani sen çıkartacaktın onu?
Son. Yapacağım ama bunları da. Bam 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 bam. Babacım sen de geber bakayım. Bir takım yok ettim bak. Bana kötü oynuyor diyenler. Bu videoyu izle abi. Gerçekten benim ne kadar bir oyuncu olduğumu anlayacaksın. Gerçekten bak.
Bunu ben öldürdüm.
Yo, ben öldürdüm.
Ama ben öldürmüşüm ya.
Bunu da ben öldürdüm. Ya çaldı.
Yok ben öldürdüm.
Neyse arkadaşlar.
Yok ben çalmadım. Onu ilk önce ben öldürdüm.
Videomuzun sonlarına geldik. Max'le bulduk kafayı. Hadi. Hadi. Hiçbir şey çıkmadı. Çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben kim çaldım?
Haydi görüşürüz. Bay bay.